Korkunç Sarhoş. Bir zamanlar ihtiyar bir adam yaşardı. Öyle çok içerdi ki sarhoşluğunu tarife kelimeler yetmezdi. Neyse bir gün gidip yine şişeleri kafaya dikti ve kör kütük sarhoş bir halde evine doğru yol aldı. Bu sırada yoluna bir nehir çıktı. Nehre geldiğinde çok düşmeden çizmelerini çıkarıp boynuna bağladı ve doğruca suya girdi. Daha yolun yarısını gitmemişti ki bir taşa takılıp suyun içine yuvarlandı. Adamın sonu böyle oldu. İhtiyar adam ardında Petruşa adlı bir oğul bırakmıştı. Peter babasının hiç iz bırakmadan ortadan kaybolmasına çok üzüldü, çok ağladı. Babasının ruhuna dualar okuttu. Ardından ailesinin reisi kendisiydi. Bir pazar günü Tanrı'ya dua etmek için kiliseye gitti. Yolda bir kadının sert adımlarla önünden yürüdüğünü gördü. Kadın yürüdü, yürüdü ve sonunda ayağı bir taşa takılınca küfürler savurup "Hangi şeytan itti seni ayağımın altına?" dedi. Bu sözleri duyan Petruşa sordu. "İyi günler teyze, nereye gidiyorsun?" "Kiliseye çocuğum, Tanrı'ya dua etmeye." İyi ama bu davranışın günahkarca değil mi? Tanrı'ya dua etmek için kiliseye giderken şeytanı aklına getiriyorsun, ayağın takıldı diye suçu şeytana attın. Bu sözlerin ardından Peter önce kiliseye gidip dua etti, sonra da evine döndü. Epeyce yürüdükten sonra nereden çıktığını Tanrı bilir, hoş görünümlü bir adam belirdi. Peter'e selam verip konuştu. "Güzel sözlerin için teşekkürler Petruşa." "Sen de kimsin? Bana neden teşekkür ediyorsun?" diye sordu Petruşa. "Ben şeytanım. Sana teşekkür ediyorum. Çünkü o kadın tökezleyip sebepsizce yere bana sövdüğünde benim için güzel sözler söyledin." Sonra genç adama yalvardı. "Haydi benimle gel Petruşa. Seni en güzel şekilde mükafatlandırırım. Şüphen olmasın. Altın ve gümüş veririm sana." "Pekala," dedi Petruşa. "Geleceğim." Ona yolu tarif ettikten sonra şeytan gözden kayboldu ve Petruşa eve döndü. Ertesi gün Petruşa şeytanı ziyaret etmek için yola çıktı. Az gitti, uz gitti. Tam üç gün yol teptikten sonra karanlık ve sık bir ormana ulaştı. Ormanın içinden gökyüzünü görmek imkansızdı.
Tam orada, tam ortada görkemli bir saray duruyordu. Petruşa saraya girince güzel bir kız ilişti gözüne. Bu kız kötü bir ruh tarafından köyün birinden kaçırılmıştı. Petruşa'yı görünce bağırıp ağlamaya başladı. Niçin buraya geldin delikanlı? Burada şeytan hüküm sürer, seni görürse paramparça eder. Petruşa o saraya neden ve nasıl geldiğini anlattı. Pekala, şimdi beni dinle dedi güzel kız. Şeytan sana gümüş ve altın verecek. Hiçbirini kabul etme. Kötü ruhların odun ve su almak için kullandığı sefil atı iste ondan. O at senin baban. Meyhaneden sarhoş halde gelip suya düşünce iblisler onu yakalayıp ata çevirdi. Şimdi de su almaya ve odun toplamaya giderken onu kullanıyorlar. O anda Petruşa'yı davet eden yiğit ortaya çıkıverdi ve ona türlü türlü yiyecek ve içeceklerle ikramda bulundu. Petruşa'nın eve dönme vakti gelince, "Haydi" dedi şeytan, "sana biraz parayla bir de at vereyim ki hızlıca eve varasın." "Ben hiçbir şey istemiyorum" diye cevap verdi Petruşa. "Ama illaki bana bir armağan vermek istiyorsanız odun ve su almak için kullandığınız şu düldülü verin bana. O at ne işine yarayacak ki? Hızlıca eve koşmaya kalksan ölüverirsin. Olsun, yine de izin verin. O atı alayım. Başkasını istemiyorum." Bunun üzerine şeytan o düldülü verdi. Petruşa atı yularından tutup götürdü. Kapılara vardığında güzel kız ortaya çıktı ve sordu. "Atı aldın mı?" "Aldım." Öyleyse güzel delikanlı köyüne yaklaştığında göğsündeki haçı çıkardı. "Bu atın etrafında üç kez dön ve haçı atın boynuna tak." Petruşa kızdan ayrılıp kendi yoluna gitti. Köyüne yaklaşınca kızın delik dediklerini harfi harfine yaptı. Bakır haç kolyesini çıkarıp atın çevresinde üç kez döndü. Sonra haçı atın boynuna astı. Bir anda at ortadan kayboldu. Onun yerine Petruşa'nın babası gelmişti. Baba oğul sarılıp ağlaştılar. Sonra Peter babasını evine götürdü. Yaşlı adam üç gün boyunca tek kelime etmedi. Dilsiz gibiydi. Bundan sonra mutluluk ve refah içinde yaşadılar. İhtiyar adam içkiyi bıraktı ve son nefesine kadar tek damla dahi içki içmedi.